Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bir misafirimiz var. LOL Surprise Lights Glitter. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Kusura bakmayın. Normalde YouTube'da içerik olarak böyle videolar çekmiyordum. Fakat bu LOL bebeği görünce çekmek istedim. O zaman hemen başlayalım çünkü ben bayağı heyecanlıyım. Şöyle buradan. Evet, açtım. Koptu. Şöyle herhalde bu katmanda çıkartma çıkacak da ikili geliyor herhalde. Evet. Şöyle yapacağız herhalde. Herhalde. Evet, bu cümle. Şöyle açtım ve de çıkartmalarımız var. Burada simgemiz var. Bir simge. Bundan ben buna fazla bakmıyorum. Şöyle açtım. Diğer katmana geldik. Bu katmanı da hemen açıyoruz. Şöyle. Evet, açtım. Şöyle bu katmanda bir şey çıkmıyor. Ve de şöyle bir LOL bebeğimiz var. Şöyle açtım. Evet. Sürprizlerimiz burada. İlk önce kataloğumuz var burada bir. Bu kataloğu bir inceleyelim. Ben en çok şu ya bunun çıkmasını istiyorum ya da Harley Quinn Girl. Bu Harley Quinn Girl ya da Dance Bob çıkmasını istiyorum. Evet, kataloğumuz da böyleydi. Şunda bebeğimiz var. Kesin. Buna bize çıkacak bebeğin şeyi mi var acaba? Herhalde, bilmiyorum. Paketleri açmaya başlayalım. Ben burayı bir toplayıp geleceğim. Evet, burayı bir topladım geldim. En küçük paketten başlamak istiyorum. Yani bundan açıyorum. Aa, gözlükleri var. Şöyle gözlükleri çıkıyor. Herhalde budur. Gözlüklerden hemen bir kataloğa bakmak istiyorum. Neredeydi katalog? Bir saniye. Bu gözlüğü olan hangi bebeğimiz varmış? Şöyle bir bakalım. Evet, bu. Bakalım. Bu bebeğimiz çıkacak. Kesin olarak yani. O zaman şundan devam edelim. Şöyle açtım. Çok tatlı bir biberon çıkıyor. Çok şirin. Sonra burada başka bir paket var. Herhalde bu elbisesi. Evet. Simli bir elbise. Böyle siyah beyaz çizgiler var. Devam ediyoruz. Burada da ayakkabılar çıkıyor. Böyle kıyafetimizle uyumlu minik ayakkabılar. Devam ediyoruz. Şu paketi açmış mıydım? Açmışım. En büyük pakete geldik. Burada ne çıkacak merak ediyorum.
Burada da ışığımız çıkıyor ama pilli bu. Evet. Evet, pili de takılı şu anda. Burada bir ışığımız var. Bu ışıkta ne olacakmış bilmiyorum bunu. <laughs> Devam ediyoruz. Sırada bebeğimize geldi. Hemen bebeğimizi de açıyoruz. <gasps> Çok tatlı. Şuna bakın. Çok şirin bir bebek. Şöyle düzleyelim bacaklarını. Ben bunu hemen o zaman giydirip geliyorum. Evet, bebeğimizi giydirdik ve de çok tatlı bir bebek. Hemen kataloğa bakmak istiyorum. Bize bu bebek çıktı. Siyah eldivenli çok tatlı bir bebek. Fakat kolyesi yok. Ben bunu çözemedim. Paketlere de iyice baktım. Kolyesi yok. Olsun, kolyesi de harika ve çok tatlı gözüküyor. Harley Quinn Girl'ün çıkmasını tercih ederdim. Fakat bu da güzel. Ayakkabısı çıktı. <laughs> Ayakkabıları çok tatlı. Gözlüğü olsun, saçları olsun. Çok tatlı bir bebek. Biberonuna şimdi su koyacağım ve de özelliğini bulmak istiyorum. Bakayım bu bebeğimiz hangi özelliği taşıyor. Evet, suyumu aldım yanında. Hemen biberonumu suyla dolduruyorum. Gözlüğünü çıkartalım. Bu kadar havalı olmak yeter bence. Bebeğim, gözlüğünü çıkardık. O güzel gözlerin gözüksün bence. O zaman suyumuzu içerelim. Şöyle. Evet, içti suyunu. Bakalım. Bebeğimiz ağlıyor. Herhalde. Şöyle bir bakalım. Evet, bebeğimize suyunu içirdik ve de ağlıyor bebeğimiz. Öyle. Gözlerinden yaşlar akıyor. Bakın. Gözleri sulandı. Gördüğünüz gibi bebeğimiz ağlıyor. Çok tatlı bir şekilde. Fakat biberonun şu üstündeki simler dökülüyor suya sokunca.
Bebeğin ağlama özelliği vardır. Elif bebeği görsene.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve de like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Hadi bay bay de. Bay bay.